Hepimizin hayatında okul duvarlarının çok ama çok ötesinde işleyen adeta gizli bir müfredat var. Farkında bile olmadan bizi her gün şekillendiren, sessiz ama aslında inanılmaz güçlü bir öğretmen bu. Hadi gelin bu konunun biraz derinliklerine inelim ve hayatın bu gizli müfredatını birlikte bir ortaya çıkaralım. Şöyle bir anına düşünün. Annenizin o meşhur yemeğini sırf onu izleyerek nasıl öğrendiniz? Ya da ayakkabınızın bağcığını çözmeyi. Bunu size kim hangi derste öğretti ki? Bu becerilerin hiçbiri ders kitaplarında yazmıyordu, değil mi? İşte hayatın içinde kendiliğinden gelişen bütün bu öğrenme anlarının aslında bilimsel bir adı var, informal eğitim. Yani hayatın kendisinin öğretmen olduğu, tamamen plansız ve programsız bir okul gibi düşünebiliriz. Peki, tam olarak nedir bu informal eğitim? Onu bizim bildiğimiz, o sıralarında oturduğumuz örgün eğitimden ayıran temel şeyler neler? Gelin şimdi bu kavrama biraz daha yakından bakalım.
Kaynaklardaki en temel tanımı aslında bu. Yani ortada belirli bir hedef yok, bir sınav ya da diploma kaygısı hiç yok. Sadece yaşarken, çevremizle etkileşime girerken kendiliğinden olup biten bir öğrenme süreci.
Aslında buradaki görseller durumu çok güzel özetliyor. Bu gizli müfredatın öğretmenleri, hani o kürsülerdeki profesörler falan değil, bize hayatı öğretenler, annemiz, babamız, en yakın arkadaşımız. Hatta bazen izlediğimiz bir filmdeki karakter ya da sokakta şöyle bir kulak misafiri olduğumuz bir konuşma bile olabiliyor. Yani öğrenme diplomasız her an, her yerde ve herkesten bize doğru akabiliyor.
Tabii her oyunun kuralları olduğu gibi informal eğitimin de kendine has böyle yazılı olmayan kuralları var. İşte bu kurallar onu o bildiğimiz geleneksel eğitimden tamamen farklı bir yere koyuyor.
Şöyle bir bakalım. Tamamen plansız yani tesadüfi. Öğretmenler profesyonel değil. Belli bir mekanı yani bir sınıfı yok. Evde, parkta, otobüste her yerde olabilir. Temeli de kitaplara falan değil, tamamen gözleme ve taklide dayanıyor. Ve belki de en önemlisi hiçbir kontrol mekanizması yok. Yani kimse size not vermiyor ya da doğru mu yaptın, yanlış mı yaptın diye denetlemiyor.
Yalnız işte bu kontrolsüzlük var ya, informal eğitimi aynı zamanda iki ucu keskin bir kılıca dönüştürüyor. Neden mi? Çünkü bu süreçte sadece iyi ve doğru olan şeyleri öğrenmiyoruz maalesef.
İşte bu karşılaştırma durumu harika bir şekilde özetliyor. Bir yanda diyelim ki dedenizden bir zanaat öğrenmek gibi paha biçilmez tecrübeler var. Diğer yanda ise maalesef hepimizin bildiği gibi arkadaş çevresinden sigara içmeyi öğrenmek gibi son derece zararlı bir alışkanlığı edinmek de var. Ön yargıları, kötü alışkanlıkları, bunların hepsini de aynı yöntemle yani gözlem ve taklitle öğrenebiliyoruz. İşte bu da informal eğitimin o karanlık yüzü.
Peki, tüm bunları anlattık. Akla şu soru geliyor. İyi de bu neden bu kadar önemli? Yani bu gizli müfredatı anlamak bizim hayatımızda neyi değiştirir ki? Kilit nokta tam olarak bu. Bakın, eğitim en temel tanımıyla bir davranış değiştirme sürecidir. Ve bu alıntının da vurguladığı gibi bu değişim sadece planlı programlı olduğunda gerçekleşmiyor. Hatta asıl büyük değişim çoğu zaman bu kontrolsüz ve kendiliğinden gelişen süreçte oluyor.
Sonuç olarak şunu aklımızdan çıkarmamalıyız. İnformal eğitim bizim karakterimizi, değerlerimizi, alışkanlıklarımızı, becerilerimizi şekillendiren, hayat boyu devam eden en etkili güç olabilir. O, biz farkında olmasak bile her an, her saniye çalışmaya devam eden sessiz bir öğretmen.
Bu analizimizi bitirirken size de bir soru sormak istiyorum. Şöyle bir geriye dönüp baktığınızda bir derste değil de doğrudan hayattan öğrendiğiniz, sizi bugünkü siz yapan en güçlü informal eğitim deneyiminiz neydi acaba? Bence bunun cevabını düşünmeye gerçekten değer.